Bakın şu anda 6 kişi oynamaya başlamak üzereyiz. Sanırım 4 olduğunda süre saymaya başlıyor. Ve her birisi çıkıp girdiğinde süre sıfırlanıyor anladığım kadarıyla. Bakın süre sıfırlandı. Muhtemelen bir arkadaşlarını bekliyorlar. O yüzden çıkıp geri yaptı. Çünkü bir anda katıldı hepsi. 4, 6 kişiyiz şu anda. Bekliyoruz. Yine bir gir çık yapmazsa muhtemelen başladı. Evet, bu sefer başladı. Bu oyunun ilk yani betası olduğunu unutmayalım. O yüzden yani oynanıştaki sorunlar veya hatalar yani hiç gözünüzü korkutmasın. Oyunlar hep yani böyle olur. Yani başlangıçta böyle olur. Yani beta ise eğer böyle olur. Yani oyunun son hali değil. Oo, beni bayağı şaşırttı orada. Ve güzel sektik. Ama güzel hasar veriyoruz şu anda cidden. Ve öldü sandım. Bu arada ölmemiş. Evet. Bu sefer öldürdük. Altını nereye düştü? Altını göremiyorum. Evet, altını şuraya düştü. Neden anlamadım ama. Bir tane mi düştü onu da anlayamadım. Evet, yine 3 yazıyor bende. Yani rank 3 6. Az önce sanırım son anda, yani az önceden kastım bir önceki videomda son anda ikinci olduk. Üçüncüydük çünkü. Buradan çıkabildiğimize sevindim. Şurada bir soru işareti var. Orada bir oyuncu var bu arada. Oyuncuya doğru da gidiyoruz. Ben soru işaretine gideceğim. Aa, bu taşlardan geçemiyormuşuz. Bu arada sesinde... Aa, birini öldürdü oyuncu. Bir numara birisini öldürdü. Hemen ona gidelim. Canı az olabilir çünkü. Onu öldürüyoruz ve öldürdük.
Altınlarımızı çalmasın ama altınlarımızı çalmasın. Nerede olduğunu anlayamıyorum şu anda. Az önce yani görünmez mi oldu? Ne oldu anlayamadım. Gerçekten görünmez oldu sanırım. Ghost özelliği bu işe yarıyor sanırım yani. İlginç. Oyunda doğar doğmaz kalkanla başlıyoruz. Yani spawn koruması, kalkan, oyun başlangıç koruması. Evet, çarpışma hasarı da var sanırım. Yanlış anlamadıysam. Evet, patlayan biz olduk. Füzelerini kullandı. Ben normal silahla saldırdım. Alışacağız, alışacağız. Sanırım bir saniye bunlara kısa yol ekleme nan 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 yazıyor. Neden nan yazıyor bilmiyorum. Kısa yol ekleme varsa çok hoş olur açıkçası. Evet, az önce füzeleri boşa kullandık. Patlamak üzere artık rakibimiz. Şu an biraz boşuna dayanıyor. Evet, patladı. Bütün altınları alıyoruz. Oyun başka altın olduğunu söylüyor ama ben göremiyorum. Evet, burada. Şu an ikinci sıradayız. Az önce de ikinci olmuştuk. Bu arada bunu evet patlattık. Altın çıktı. Çok güzel. Karşıdan bir rakip geliyor. Çok güzel. Güzel hasar çıkardık. Evet. Olmadı. Başaramadık. Bütün altınımızı verdik az önce. Sanırım yani. Yoksa bir mantıklı bir açıklaması yok ikinciliğe düşmemizin.
Rakibimiz oyun alanı dışına çıkmaya karar verdi. Ve öldü. Yine ikinciliğe yükseldik. Şurada bir altın var, onu almak istiyorum. Oyun alanının dışına çıkarak. Şu anda ikinci sıradayız. 270 die 3. 3 kere öldüğümüzü söylüyor. 270. Evet, burada bir AFK bu yani şu an ne oldu bilmiyorum. Şu anda ne oldu bilmiyorum. Yani haritada görünmüyor çünkü. Görünmüyordu. 270 altın 280 oldu bizim. Ama herhangi bir yerde altın yok. Devam edelim. Birbirini kovalayan rakiplerimizin yanına gidiyoruz. Evet, merhabalar. Görünmez oldu sanırım. Yanlış görmediysem. Ama arkamızda da bir rakip var. Böyle olmaması lazım. Araya girmememiz lazım. Yani geri dönelim. Aralarında biraz savaşsınlar. Evet, biri öldü. Şimdi saldırabiliriz. Orada neden altın var? Bilmiyorum. Canı çok az. Canı çok az. Canı çok az. Patlattık. Çok güzel. Altınları alalım. Acilen buradan çıkmamız lazım ve öldük. Renk 2-5, yine ikinciyiz anladığım kadarıyla. Ama rakibimiz kaçmasın ama. Güzel, orada biraz altın topladık. Şunu da alalım. 100 saniye kaldı. Rakibimiz buradan gitmeyi tercih etmiş.
Alan daralıyor. 70 saniye. Hala oyun ikinci olduğumuzu söylüyor. Buradan geçiş yok. Bayağı hızlanıyoruz bu arada. Yani ilk gördüğüm rakibi muhtemelen öldüreceğim. Evet, görünmez bir rakibimiz var. Evet, bakın hasar yiyoruz şu an. Geri döndü. Hasar yiyoruz. Altın düştü. Neden bilmiyorum. Şu an sadece manevralarla. Muhtemelen o birinci, evet birinci oyuna göre ve fazla savaşmak istemiyor. Anladığım kadarıyla. Demek ki bizim savaşmak istememiz gerekiyor. Birincinin üstüne doğru gidiyoruz şu anda. Birinci yine kalkan kullandı. Kaçıyor. Evet, 3 saniye ve bitti. Son füzelerimizi kullanalım. Anladığım kadarıyla yine ikinci olduk. Evet, yine ikinci olduk. Evet, birinci 850 puanla birinci olmuş. Biz ucu ucuna <laughs> ikinci olmuşuz. İlginç. İlginç. Yani şu an henüz daha bu altın mekaniğini tam çözemedim. Yani rakip öldürünce altın topluyoruz ama. Yani ilginç, evet. Devam edelim. Bir maç daha. Oo, yine 7 kişi toplanmış bile hemen. Aynı oyuncular sanırım. Evet, başladı. Evet, 600 saniye. 7 kişi oynuyoruz. Bakalım. Şu anda bu ne demek bilmiyorum. AFK birisi var.
Öldü rakibimiz. Evet, AFK birisine saldırdık az önce. Bunu yani biz AFK olsak o da aynısını yapardı diye düşünüyorum. Şu an oyun birinci olduğumuzu söylüyor. Yani oyun başlar başlamaz birini öldürdük. Evet, anında ikinciliğe düştük. Hemen rakip arayalım. Yani şu an altın toplama olarak nasıl altın toplayacağım? Yani nereden, kaynak neresini bilmiyorum. Sadece rakibi öldürerek mi oluyor? Hızı alamadık. Eğer alırsam. Şu an iki kişi savaşıyor. Üçüncülüğe düştük. Buradan hızlı bir geçiş. Merhabalar. Rakibimiz uçuyor. Evet, kaçırdık füzeleri. Füzeleri kaçırdık. Füzeleri kaçırdık. Geriye doğru saldırabiliyor sanırım traktör olduğu için ama biz kazanacağız. Evet, biz kazandık. Çok güzel. Çok yakındı bu arada. İnanılmaz yakındı. Yani nasıl can toplayacağız onu bilmiyorum açıkçası. Harita biraz sıkıntılı gibi duruyor şu an. Yani haritada burada bir şey olduğunu söylüyor ama bir şey yok. Burası hız veriyor. Evet, öldük. Dördüncüyüz şu an. İlginç bir şekilde. Evet, hızlanınca yani kontrol zorlaşıyor. Yani şu ana kadar herhangi bir altın kaynağı göremedim yani. Bir kere gördüm, evet, yukarıdan bir düştü. Evet. Evet, bakın yine birisi topluyor altınları. Bizim olması gereken altınları. Cezasını hemen verelim. Yani kovalarken çok manevra olduğundan sanırım taramak daha mantıklı. Evet, rakibimizi öldürdük. Altınları geride kaldı.
Aa bakın arka. Evet, bu aynayı hiç görmemiştim bu arada. Yeni fark ettim. İlginç bir şekilde arkayı hiç görmedim. Yani arkaya saldırma var mı bilmiyorum. Ve az önce kısa yolları buldum. Evet. Evet. Az önce kısa yolları buldum. Evet. Kalkan B'ymiş. Füze V. T'den haritayı açıyor. Space'ten zaten kaydırıyor. Onu tahmin edebilirsiniz. Ve F'den de tarıyor. Evet. Çok güzel. Bunu yere öğrenmiş olmam biraz komik ama. Evet. Kalkanı kullandık. Evet, şu an rakibimize yapışmış durumdayız. Yani rakibimiz hiçbir şans vermedik. Hiçbir şans. Gerçekten hiçbir şans vermedim ama altınlarımı kaybetmek istemiyorum yani. Mümkünse. Tamamdır. Bir rakip daha. Evet, arkamızda birisi var. Etrafımızda birileri var. Kalkan. Evet, buradan kaçmak istiyorum şu an sadece. Buradan kaçmak istiyorum. Haritada soru işareti var ama gidelim. Evet, çok güzel. Aa, yanlışlıkla füzelere bastım. Güzel. Şu soru işaretine de gidebiliriz. Evet, çok güzel. Orada bir tane daha soru işareti görüyorum. Çok güzel. Evet, oyunu çözdük sanırım. Kısa yolları da bulduğuma göre F'den tarıyor. C'den füze atıyor. B'den kalkan. V'den de üçüncü o diğer yeteneğimiz. Evet, bakın yanlışlıkla yine C'ye bastım ve füze attık. F tarıyor, bunu unutmayalım. Evet, bakın yine orada birileri savaşıyor. Kalkan kullanarak bayağı büyük bir savaşın içine girdik. Arkamızda birisi var.
Evet. Bu ne işe yarıyor? Hiçbir fikrim yok. Şu anda ilk kez görüyorum. Çok hasar aldık. Çok hasar aldık. Bu hiç iyi değil. Acilen kaçmamız lazım. Az önce kullandım. G'ye basarak. Şu anda <laughs> ilginç şeyler oluyor. İlginç şeyler oldu. Birinciyiz bu arada. Birinciyiz. 160 saniye. Evet, bayağı altın düştü. Altınları toplayıp kaçalım. Buradan geçiş yok. Yine bir soru işaretine doğru ilerliyorum. Evet, iki kişi geliyor. Buradan çıkmak istiyorum. Evet, geri dönelim sakince. Burada bir rakip gördüm. Orada bir rakip gördüm. Altın düşmedi sanırım. AFK olduğu için falan olabilir, bilmiyorum. Çok fazla altın gördüm ama çok fazla insan var orada. Evet, kaynak. Bu ne bilmiyorum. Aldık. Muhtemelen yine G'den kullanacağız. Evet, ölüyoruz. Ölüyoruz. Kaçmamız gerek. Öldük. Muhtemelen öldük. Evet. Bütün altınımızı kaybettik. Anında üçüncülüğe düştük. Gerçekten inanılmaz. Az önce iki kişiyi öldürdük sanırım. Birinciliğe geri çıktık. Yine canı az bir rakibimiz var önümüzde. Hemen kovalayalım. Altınları toplamak istedim. Şurada yine altın görüyorum. Alındı. Evet, bu olmadı, bu olmadı, bu olmadı.
Sıkıştık, sıkıştık, sıkıştık. Hiç iyi değil, hiç iyi değil. Rakibimizin de canı az. Rakibimizin de canı az. Ve kazandık sanırım. Birinciyiz. <laughs> Ne kadar sevindim hemen. İnşallah birinciyiz. Evet, 560 puanla birinciyiz. Güzel. Güzel. Evet, yine bu videoda bu kadarlık olsun. Umarım eğlenmişsinizdir siz de benimle birlikte ve öğrenmişsinizdir yine. Sizle birlikte öğretmeye çalıştım ve ben kendim de öğrendim bazı şeyler. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.